Kaldırıldı, şimdi indirildi ve koşu başladı değerli izleyenler. 9 numaralı Mihruma Hanım grubun gerisinde kaldı. 3 boy kadar startta kaldı bu safkanın. 3 numaralı Hızlı ve Serseri ilk metrelerde önde. 8 numaralı Ateş Hanım ve dışında 1 numaralı Kasapender şimdi önlere gelen isimler. 2 boy gerilerinde 10 numaralı Mir Kartalı önlere gelen bir diğer isim. Daha sonra 6 numaralı Çaycı Bey dış kulvarda. Koşuda lider 3 numaralı Hızlı ve Serseri son 800'ü önde geçiyor. Dışta ikinciliğe 2 boy gerisinde 1 numaralı Kasapender giriyor. İçeride 8 numaralı Ateş Hanım yerini kaybetmedi. 2 boy geride 10 numaralı Mir Kartalı, 2 boy geride içeride 4 numaralı Sultan Beşir var. Daha sonra 6 numaralı Çaycı Bey önlere gelmeye çalışıyor ve safkanlar viraja yaklaşıyor. 3 numaralı Hızlı ve Serseri önde. İkincilikte dışta 1 numaralı Kasapender var. Yine iç kulvarda 8 numaralı Ateş Hanım önlerde. Daha sonra 2 boy geride içeride 4 numaralı Sultan Beşir, dışarıda 10 numaralı Mir Kartalı sırasıyla son 300 geçiliyor. 3 numaralı Hızlı ve Serseri az farklı önde, içeride 40 ısrak 8 numaralı Ateş Hanım, dışarıda 1 numaralı Kasapender, ortalardan 4 numaralı Sultan Beşir'in atakları var. En dışta 10 numaralı Mir Kartalı. Son 200 geçildi. 3 numaralı Hızlı ve Serseri direnmeye çalışıyor. En dıştan 10 numaralı Mir Kartalı, onun içinde 1 numaralı Kasapender, içeriden 4 numaralı Sultan Beşir de yükleniyor. 1 numaralı Kasapender geliyor, içeride 4 numaralı Sultan Beşir de var. 4 numaralı Sultan Beşir hakim oluyor. 4 numaralı Sultan Beşir kazanıyor. 1 numaralı Kasapender ikinci oldu. 10 numaralı Mir Kartalı, 3 numaralı Hızlı ve Serseri ve 8 numaralı Ateş Hanım tabelanın diğer sıraları için aynı yakın geçtiler. Son koşuyu 4 numaralı Sultan Beşir Fesih Çetinbaş'la kazandı. 12 numaralı Avarız da ekürüydü Sultan Beşir. Koşunun ikincisi 1 numaralı Kasapender oldu.